Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Ee, bugün e, hemen video geçmeden önce şöyle bir kısa bir şey söyleyeceğim. Ee, kanalımda daha hızlı haberdar olmak için, e, çabuk hani comeback yapmak için şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Ee, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve şuradaki çana tıklayıp e, ya da abonelikten çıkıp böyle yapıp e, yapabilirsiniz yani. Buradaki çana tıklayıp e, kaydı tıkladıktan sonra daha hızlı comeback yapma e, şey olacak ve Ee, ilk başta iki kişiye, ilk iki, yani iki kanala e, comeback yapan iki kanala abone olacağım yani. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Kutlu söylemek istiyorum siz gençler. Spin, ad, e, Spin P P adlı bir serverdeyiz gençler. E, Par yetmiş iki adlı bir map'teyiz. Bugün yanımda e, Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk.
Ha, <laughs> ha, e, direkt sol tarafa gidiyoruz.
Yan yanayız bu arada.
Evli yer var ya. Gençler bu arada izleyici serisine tekrar başladım yani. Bu arada katılmak istiyorsanız dediğim gibi e, videonun başındaki şeyleri uygulamayı unutmayın. Bu arada kılıcı aldım. Gel.
Sen- ben direkt eve git dediğin eve gittim.
Helal. İyi, sen git hemen. Ben kovalıyorum adamları, target atıyorum. Sen gir hemen içeri.
Balta buldum, bir dakika.
Tamam tamam, dikkat et dikkat et. Eve girecekler.
Kestim bir tane.
Tamam. Şimdi rota bizim. Toparla rotayı. Gençler bu arada dediğim gibi katılmak istiyorsanız e, şey yapabilirsiniz. Bu arada Yusuf da hani kanalı yok. E, fakat e, ben benimle oynamak istiyordu yani. Ben de e, gel dedim o zaman. Oynayalım dedik. İlk olur ya.
Abi olta ister misin?
Sen kullanmayacaksan at. Zaten buluruz ya bir tane.
Bende bir tane daha var da. Ondan.
Ha o zaman tamam. E, gençler dediğim gibi e, izleyici sesine katılmak istiyorsanız e, videonun başındaki e, dediğim şeyleri yapmayı unutmayın. Yukarı çıksan ben altı korurum.
Tamam.
Adamlar gelmesin. E, item bulursan bana da getirirsin yani.
Tamam tamam.
E, bu arada dediğim gibi gençler e, Yusuf'un kanalı yok fakat dediğim gibi e, benimle oynamak için geldi. E, şuradan da alım. Ah aldım. Tamam. Aa boşver.
Ben getiriyorum abi.
Tamam.
Abi al.
Bana bir e, demir göğüslük bir de şey lazım. E, kafalık lazım.
Bir dakika. Sana demir kılıç yaptıracağım. Gel al.
Tamam gel. Bir de e, diamond'ın varsa olmadı diamond kılıç yapalım.
Bir dakika. Bir dakika, çubuk da açacağım.
Ya var bir dakika. Aa yok, çubuğum yok aynen. Arkanda adam var. Koruyayım da ben seni.
Attım ama. Al.
Eyvallah, gel hemen ortaya gidelim. Ee, dediğim gibi gençler e, şöyle bir yüz like gelirse sevinirim. Bu arada Pack'te Notro'dan altmış dört X pack. Bununla girip indirebilirsiniz yani. Ee, bu arada ee, bugün konum yok yani, öyle konuşacaktık. Bu arada e, Gis'e gittik gençler. Gis'te de güzel eğlendik yani. Ortam falan kurduk. E, kılıcın neydi? Taş mıydı?
Evet. Al.
Al sen bunu. Tamam. Şunu al. Bak bak attım. Şey attım. E, altın kask attım. Bu arada şu chestlere bak.
Bravo.
Ha iyi mi?
Bak.
Ee, buralar.
Ee, bir dakika. Abi sende çubuk var mı?
Aa bak chestplate buldum. Al. O pardon. Şey attım, donum attım. Sen misin? Kullanacaksan kullan.
Ha kullan.
Tamam.
Çubuk varsa ben de kendime demir kılıç yapacaktım da.
Çubuk yok ama buluruz birazdan adamlardan. Şimdi şöyle bir F üç A yapsana sen. Ben de yapayım da. Şu ben de çanklar ee, şey düşürdüm, ağza düşürdüm de bir dakika şu müzik ve sesleri hafiften açayım biraz daha. Eee Gençler böyle hani e, konuklu videolar istiyordunuz. Hani zaten şey e, bu arada Skywars falan da gelecek. E, bu arada bir arkadaşın şeyi de vardı. Önden bir şöyle söyleyeyim. Server açacağız gençler.
Adam yok.
E, zaten server açılacak. Arkadaşın serveri. E, benim zaten şey yap. Aa, stick buldum. Al. Al.
Tamam ben de demir kılıç.
Tamam sen git yap gel. Adam gelirse kaç hemen buraya doğru.
Tamam. Adam geldi.
Gel kaç kaç geri kaç bana geç. Gel zorlama gel.
Seti iyi de ondan dolayı.
Oh gel beraber alırız.
Bir dakika ben abi sen gitsen ben demir kılıç yapıp gelsem olur mu?
Tamam olur.
Tamam yaptım geliyorum.
Tamam gel. Taktiğe gidiyor ama. Aynen taktiğe gidiyor. Gel beraber gidelim.
Tamam gel.
Zorlamayalım oyunu. Yemeğin var mı? Yoksa atayım.
Var.
Tamam. Dediğim gibi gençler yani katılmak için e, videonun başındaki şeyi e, yapmayı unutmayın. Bu arada like ta Aa iki tane adam var ha. Gel. Kapışıyorlar herhalde. E, like ve yorum atmayı unutmayın bu arada, onu da söyleyeyim. E, kill.
Buradaki chestler tilt abi gel istiyorsan. Şuradaki chest tilt.
Almışlardı. Gel gel adamlar kapışıyor ha.
Tamam almıştır. Geliyorum.
Oo iki üç tane adam var. üç tane adam var ha. Birini arka alacağım.
Tamam abi arkandayım. Arkandayım. Abi kaç abi geri çek kaçıl. Geri kaçıl.
Oo bir dakika yapılıyorum. Tamam geri gel geri gel geri gel geri gel. Geri gel gitme. Yapıl yedim. Aa iyi.
Abi bir tane vursam abi bir tane vursam ölecek.
Bu sattım. Bana at istersen. Yapıl yedim çünkü. Etkim var.
Ah.
Ah, öldü. Gel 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 adam gelecekler.
Kestim. Öleceğim ya. Gel.
Tamam tamam. Al şunu al şunu al. Bak bunları al. Şunu al. Ee, al bak çakmak attım. Buraya attım alacaklarını. Güzel itemler attım buraya.
Tamam alayım.
Gel gel ileride adam var ha. Clean up'a gidelim.
Bir dakika şöyle. Ah bir dakika. Tamam şöyle. Şöyle.
Adamlar nerede bak bir.
Tamam gel. Bir dakika.
Oo adamlar çatlıyor ya. Şimdi
Ha, bir tek seni görüyorum. Adam yok göremedim şu ana kadar.
ben de göremedim. Neyse aşağı inelim çünkü adam vardı burada üç tane de. Birini biz kestik zaten. Gel aşağı atla. Yani öyle gençler bugün konu yok e, ama Giz'le alakalı çektiğimiz hani videolar falan var. E, bu arada Giz'e sponsor olmuyor gençler. E, bugün de konu bu olsun yani. E, Giz'le sponsor yani sponsor derken yani bir e, ne diyeyim size şirket yani. E, bildiğiniz üzere ne diyeyim size hani
Abi şurada adam var abi. Şu öbür tarafta. Şu, şu taraf.
aynen gördüm. Giz'e mesela, mesela ne demek ister isterim yani konuşamadım şu anda. E, Abi utandım ya. Neyse. Dediğim gibi Gizay'la anlaşma yaptım yani. Artık Gizay'cı.
Dikkat et, bir tane daha adam var. O geldiğimiz yerde yine adam var.
Gel.
Şurada.
Kestim kestim. Tamam adamsın.
Bir tane daha adam gelecek. Ay boşaltıyorum şey. Şöyle.
Gel gel hemen çıkalım. Allah geldi. Aa! Tamam tamam çıktı. Bu satıyorum. O adam zaten, bir dakika bekle, yemek ye. Bu adam iyi oynuyor.
Eşyalarımı boşaltacaktım da.
Ha tamam. Ölme de.
Böyle.
Adam var ha. Üç tane adam var.
Geliyorum. Arkandayım.
Tim tim tim.
Bence hiç geri çekelim çünkü bir tanesi ikili team.
Aynen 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 gel. Bu adam clean up'a gelebilir.
Üç tane F N S'im var.
Bir dakika, biz bu ikili timle kapışacağız he.
Bir dakika. Tamam. Bu da clean up'a gelecek kesin.
Gel. Oo bir dakika. Bekle bekle bekle, dikkatli oyna, dikkatli oyna.
Elmas kılıcı var adamın ya.
Dikkatli oyna. Dikkatli oyna, dikkatli oyna.
Bir dakika abi.
Of bayağı vurdum. Kesin birini.
Ah abi ya. Kes kes kes.
Kestim birini.
Abi bir tane daha geliyor, kaç. Hadi abi alırsın.
Yapılı yedi mi yemiş yapılı. Abi ya keşke yemeseydi. Bir dakika, clean up'a gitmeyeceğim şimdi. Canım çok az çünkü.
Adam Katniss attı adamı.
Oo bak bu adam dedim ben sana, bu adam iyi oynuyor diye. Neyse gençler, bu video iyi oldu ya. Bu videoyu atarım büyük ihtimalle. Bir dakika şimdi.
Alırsın abi ya hadi.
<laughs> Heyecan bastı. Benim ok, ok, ok yapabilir miyim diyeceğim de yetişemedim ya. Team yazalım. Irek yazalım. Oha. Item boşaldı önüme. Team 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 team.
Bir dakika. Bir tane adam var. Full set elmas kılıç, tamam normal.
Please video. Thank you. Eyvallah. Team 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 team. Vay şerefsiz ya. Kanka yardım et. Adamsın be. Yabancı adam adamsın valla.
Cat satar adam.
Eyvallah. Atar ha. Bu adam iyi oynuyor. Dediğim gibi.
Cat.
Atar ha bu adam. Bekliyorum ben bu adamdan.
Adam hepsini tutturdu lan.
Bu adam salarsa adamın dibi. Ama salmazsa yine adamın dibi. Zaten atacağım bu videoyu. Oğlum lan Katniss atacak ha. Please please. Abi yapma ya. Vallahi yapma ya.
Kesecek.
Ah.
Adam sekiz kalple kesti.
Neyse ya. Neyse gençler, bu oyunun sonuna <laughs> geldik. Kendinize bakmayı unutmayın. Like ve abone olmayı unutmayın. Ee, bu hani dediğim gibi ben yabancı ile takım olayım dedim. Yani iyi oluyor dedim. Neyse, sıkıntı yok, zaten video güzel oldu. Bu arada tekrar dediğim gibi katılmak istiyorsanız e, videonun başındaki şeyleri uygulamayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.